Arkadaşlar gün ışığını yakaladığımızda çekim yapacağımı söylemiştim size. Şöyle birkaç gün bebeklerimizi çekeyim diyorum. Bakın soğuktan nasıl pembeleştiler arkadaşlar. Nasıl güzel oldular. Bakın ortaları nasıl o kadar güzel oldu ki. Yani bir bebeklerin de bu kadar güzel olması arkadaşlar. Bakın, bakın şuraya bakın. Bu kadar güzel olması beni çok sevindirdi arkadaşlar. Şimdi şurada bir saksım var. Bakın. Hatta bunu camın şuradan çekeceğim. Çünkü onu uzanamıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bunda sineklenme olduğu için ben bunlara biliyorsunuz Arap sabunu püskürterek sıkmıştım. Sinekler gitti. Fakat onlar sulandığı için herhalde arkadaşlar bakın fısfıslama iyi değil diyoruz. Fısfıslama işte bitkilerimizde olmaz diyoruz. Evet olmaz arkadaşlar. Ama daha önceki videomda ne demiştim ben size? Eğer dedim fısfıslamazsak bunların kökleri toprağa tutunamaz dedim. Hepsi uçuşurlar. Bakın sağlamca toprağa şu tutunmamış ama benim elim nerede? Ha, şu tutunmamış ama şunlar arkadaşlar bakın toprağa yani tutunmaya çalışıyorlar. Bunları akşamüstü mü sularım, yarın mı sularım bir bakacağım arkadaşlar. Bunları güzelce sulayayım. Şöyle şunlar da aranjmanlıktı. Bakın bunlar da yakın zamanda size göstermedim. Çünkü burası arkadaşlar çocuk odası. Çocuk odasının camını çok açıp kapatamıyorum. Çocuklar oluyor. Onların burasına bebekleri koymuştum o yüzden. Böyle. Şimdi ben işe gidiyorum arkadaşlar. İş yerinde inşallah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Fatma'nın hayatına hoş geldiniz. Arkadaşlar işe gitmeden önce sabah sabah yemeğimi yapayım dedim. Ve ne yapacağımı da çok karar vermedim ama bir patates dedim soyayım. Ondan sonra da yemeğimizi yaparız inşallah. Kahvaltıya ne hazırlayacağım? Kahvaltıya arkadaşlar dün akşamdan yapmış olduğum poğaça vardı. Onu koyarım. Kek vardı. Yani bunlar tabii ki kahvaltılık değil ama peynirle poğaça çok güzel olur. Çocuklar da ben gittikten sonra da yerler.
Onları dedim yapayım. Şöyle de biriken arkadaşlar şunları biliyorsunuz, kompost kovasına atıyorum. Gerçi şu anda kompost kovamı saksı haline getirdim. Ya bir tane kompost kovası alacağım. Bu şekilde bu kompost işini halledeceğim. Çünkü arkadaşlar veya elimde olan kovalardan birisini deleceğim. Bir şey yapmam lazım. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey, bunun üzerine bahçe toprağı da dökülmesi gerekiyor ki fermante olsun. Kompost yapanlar bunu bilirler, ilgilenenler bunu bilirler. Ve bitkilere ne kadar faydalı olduğunu bilirler. Patateste de çok fazla azot var diye biliyorum. İşte gün ışıdığında inşallah size ben sukulentlerimden haberdar edeceğim. Bu ara açıkçası kendim de işteyim ya arkadaşlar. Kendim de çok bakamıyorum. Sadece şöyle hallerine bakıyorum. Ama yoğunluk insanın hobisini bile böyle şey yapıyor. Koşmaca eve geliyorum. Yemek içmek falan. Bu cumartesi pazarda arkadaşlar yoğun geçirdik. Yoğun geçirince de sukulentlerim hakkında planlarım vardı. Onu yapamadım arkadaşlar. Öyle şimdi biraz kompost malzemem var arkadaşlar. Onları bir kovaya biriktireceğim. Ve inşallah o şekilde yani kompostumu bundan sade hazırlayacağım. Bu kış böyle geçecek arkadaşlar. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Bunu güzelce yıkayayım arkadaşlar. Arkadaşlar kompost kovası sıkıntı değil. Yani bir şekilde satın da alırım. Elimde olan kovalar da var. Kovadan çok bir şey yok. Ama arkadaşlar şöyle yani sıkıntı nerede? O kompost kovasını koymaya yer lazım. İşte o yer sıkıntısı var. Balkon dolu. Öbür balkona kesinlikle böyle bir şey bulaştırmak istemiyorum. Çünkü oraya ben çamaşır asıyorum arkadaşlar. Yani bakacağım. Ya poşetten doğru böyle idare edeceğiz bu işte. Ya da yine diyorum ya, yani bir kova yapacağım. Çünkü kompostun çok faydasını görüyorum ve çok da ihtiyaç hissediyorum.
Yani bu konuda bilmiyorum. Ben komposta çok ihtiyaç hissediyorum arkadaşlar. Bunun için de bir ona çare bulmam lazım. Sukulentlerimin yetişmesi için ve bahara bana bol bol kompost gübre olması için arkadaşlar. Şimdi şöyle oldu arkadaşlar. Büyük ihtimalle biraz kıymam vardı. Kıymalı patates salçalı, bol salçalı bir yemek yapar çocuklara bırakırım. O yemeği de seviyorlar. Ben şimdi size o kısmı da göstereceğim inşallah. Şimdi arkadaşlar ben patatesi, kıymayı kavurdum dibine, patatesi koydum. Kaynadığı zaman kısığa alacağım. Şöyle çayımızı koydum. Bir de çorba yapmak istiyorum arkadaşlar. Ayran aşı dediğimiz bu gendeme şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Şöyle bunu ben buzluğa koymuştum. Buzluktan indirdim akşam. Ve bunu yoğurtlu çorba yapacağım. Soğuk yoğurtlu yapacağım. Sıcak yoğurtlu biraz yani eğer kıymalı olsaydı çocuklar yiyorlar. Soğuk çorbayı bu şekilde yerler. Şimdi ben bunu da ocağa koyayım, göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaynara geçene kadar şöyle ben size göstereyim. Şöyle bunu da koydum kaynasın. Ondan sonra bunun yoğurduna tuzunu katacağım arkadaşlar. Öyle daha lezzetli oluyor. Şöyle çayımızı da beriye aldım. Ve ben mutfağımda birkaç toplanacak yer var. Onları toplayayım. Ondan sonra arkadaşlar inşallah günde tam böyle güneş açsın ve ben size kompost pardon çok özür diliyorum, sukulentlerimi göstereceğim. Gözüme şu arkadaşlar komposta ayırdım, şu takıldı. Ondan öyle söyledim. Bunu da şimdi kovaya mı dökeceğim, ne yapacağım bir karar vereyim. O kararımı da zaten büyük ihtimalle size göstereceğimdir arkadaşlar. Neyse kolay gelsin size de. Ben şimdi giyineyim ve çıkışta. Arkadaşlar akşam da poğaçalarımı koymuştum şöyle biliyorsunuz. Ve üzerlerine ben akşam videoyu kapattığım için gösteremedim. Üzerlerine yumurta ve pekmez kullanmıştım. Onun poğaçaları ne kadar güzel kızarttığını, pastane poğaçası gibi olduğunu şöyle görün. Bakın kıpkırmızı kına gibi. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka o pekmezi katın. Normalde tam kıvamında pişti poğaçalarımız ama üzerleri Ekranda çok kızarmış gibi gözüküyor fakat şöyle söyleyeyim. Gerçekten tam kıvamında, tam pastane poğaçası gibi kızarmış. Bir kısmını akşam yedi çocuklar, bir kısmını da şimdi kahvaltıda yenecek arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar ben Şekerpınar Kurs Merkezi'ne geldim. Şöyle binamız. Şimdi kurs merkezin sabahtan ben diğer kurs merkezine, evimin yakınına gitmiştim. Orası da bana bir otobüs mesafesi aslında arkadaşlar. Ama yokuş çıktım buradan. Bakın şu yokuşu çıktım. O yüzden nefes nefese kaldım. Biz kurs sonlarını kapatmamız gerekiyordu. Acil de en yakın kurs merkezlerinize gidin talimatı gelince kurslarımızın kapatım imzalarını atmamışız. Onları atmak için kurs merkezine geldik. Ve şöyle belki de bu senenin bilemiyoruz son buraya gelişi olacak. Gerçekten bu insana hüzün veriyor. Aslında normalde benim evime çok uzak bir yer. Ama insanı hüzünlendiren arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde hayatımızda bir şeyler oluyor. Ve biz bunun kontrolünü elimizden kaçırdık ya. Dünya olarak kaçırdık. O çok kötü. ATM'den ben de para çekecektim ama kuyruk var. En iyisi ben gideyim dönüşte. 3 yıl önce bu kurs merkezine verilmiştim arkadaşlar. Yani buraya gelmek bana göre çok zordu, çok uzaktı. Ama buradan şu anda son imzaları atmak için ayrılmak bile insana hüzün veriyor. Çünkü hem alıştım hem seviyorum burayı ben. İnşallah bir elem keder olmaz ve biz tekrar kurs merkezlerimize döneriz. Hayırlı olan olsun hayatımızda arkadaşlar. Hayırlı olmayan hiçbir şey bizi bulmasın. Şöyle ben burada durdurayım videomu. Buradan da diğer kurs merkezine geçeceğim. İşlerimi bir halledeyim.
Arkadaşlar geldik kurs merkezimize. Şimdi imzalarımı atacağım. Başka diğer kurs merkezine geçeceğim. Bu arada da bu kova beni karşılıyor. Arkadaşlar şu şekilde akıntı oluyor. Zannedersem. O evet akmış. Bakın. Evet. Ondan dolayı akan yerlere kova konulmuş. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şuralar cıvıl cıvıl kuş sesi, çocuk sesi. <laughs> Çocuk sesleriyle inliyordu ve şu sahnede sürekli bir oyunları vardı. Biz dersten çıkınca bir bakıyorduk. Fakat şu anda bütün hepsi kaldı. Her şey kaldı arkadaşlar. Çok ilginç. Dünya çok büyük bir şeyden geçiyor. Arkadaşlar işten şöyle imza için giderken Teddy'ye rastladım. Çok güzel saksılar var. Ve fiyatı da 24 lira. Bakın şöyle yine çok güzel. Şunlara konuluyor galiba. 30 lira bu da. Ama tabii benim çok fazla bitkim olduğu için bu biraz şey olur bana. Ama salon için harika. Bak. Şöyle bu arkadaşlar da burada can çekiyor. Nereden ölsek diye. Şöyle. Arkadaşlar ben şimdi neredeyim? Çayırova'ya geldim. Ve ben Çayırova'da imzamı atacağım. Eve geçeceğim. Şurada arkadaşlar salonum için yuvarlak masa yaptırmak istiyordum. Ama geçti. Yani bu Çayırova'daki bazı şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Gebze merkezdense Çayırova'daki şeyler çok hoşuma gidiyor. Mesela buranın mobilyaları çok daha güzel. Daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden masamı buradan bakmak istiyordum ama bir aklımda diyor ki birkaç sene daha bekleyeyim.
Birkaç senenin sonunda bütün salonu değiştiririm diyorum. Bakalım arkadaşlar, bakacağız. Arkadaşlar işten geldim. Şöyle dedim, bir saksılarımı kontrol edeyim. Bakın. Bakın bu zavallıcık buraya düşmüş. Şöyle saçı başı kurumuş arkadaşlar. Saçı pürçeğe dökülmüş ya ve saksı arkadaşlar inanamayacağınız kadar kuru. Hani diyorlar ya, sakın kaktüsleri sulamayın. Sakın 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 ha su dökmeyin. Arkadaşlar kurumuş olmuşlar tam takır. Yani bunların da bir hayatı var ya. Bunlar da bir canlılar. Bunları ben sulamam lazım. Bakın. Bu arada bu da susuz kalmış. Bakın ne kadar çekilmiş arkadaşlar. Şöyle fark ediyor musunuz? Yapraklar büzüş büzüş olmuşlar. Çok susuz kalmışlar. Tabii ki don olayı olabilir. Sulamamak lazım ama bu kadar da değil arkadaşlar. Yani çok kaktüslerim susuz kalmış. Bu susuz kalmış. Sukulentlere bir bakacağım. Şöyle, bunlar da susuz arkadaşlar. Yumuşamışlar artık yani susuzluktan. Şöyle var ya, hamur gibi olmuşlar. Bakın. Yani dibi bildiğiniz, benim hiç saksılarımın dibi öyle olmaz arkadaşlar. Dibi bildiğiniz taş olmuş, taş. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Ben şimdi bu kadar bilmiyorum. Diğer saksılarımın da dibine bir kontrol edeceğim. Sonra inşallah bunlara bir şöyle sulama yapacağım arkadaşlar. Şuralar toz olmuş. Bunları makineyle çektiririm. Kızlar bugün evi süpürmüşler kızlarım. Ama makineyle bir çektiririm. Bir de arkadaşlar şu saksının altındaki kompost artık bitti. Çünkü ben bu saksıyı diktiğim zaman tam bir yıl olacak. Şöyle bir yılda olmadı ama 8-9 ay oldu arkadaşlar. Çok çiçek yetişti bunlar. Şu full doluydu. Bu çöktü. O yüzden arkadaşlar buna hiç kullanmadım bitki besini. Ama şunlara bitki besini alıp kullanmayı düşünüyorum. Tabii ki kışın bitki besini verilmez. İşte kaktüsler uyutulur. Bilmem ne deniyor arkadaşlar ama yani kaktüsler uyutulacak diye de arkadaşlar bunlar kus kuru yani böyle şey hale gelmişler. Bunlar böyle olmaz. Ben şimdi bunları bakın, toprak benim hiç böyle olmazdı arkadaşlar. Bakın tap takır olmuş. Yani parmak girmiyor ya, parmak.
Bunların aslında bütün saksıların dökülüp altının kompost doldurulup ondan sonra tekrar ekilmesi lazım. Fakat şu anda içerisindeki bitkiler satılır biter, ondan sonra bunu yaparım diye düşünmüştüm. Fakat şu anki gidişata göre bu böyle gidecek gibi ama ben kesinlikle bunları güzelce arkadaşlar sulayacağım. Şunları da sulayacağım ve yani kışın gübre verilmez ama besin vermek istiyorum azıcık. Çünkü hiç besin vermemiştim. Fakat şöyle 2-3 tane saksım var arkadaşlar. Altlarının kompostları artık bitti. Bittiği halde içerisinde bitkilerim yaşamaya çalışıyor arkadaşlar. O yüzden onlara bitki besini almak istiyorum. Ne besin alırsam ben size onu çekeceğim inşallah. Ve sukulent kanalımda, Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalımda bunu yayınlayacağım arkadaşlar. Hangi besini aldım diye. Sonrasında da orada yayınladıktan sonra büyük ihtimalle size de o besinin ne olduğunu gösteririm. Bakacağız arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar bu kadar olsun. Yemeğimin yapımına geçeyim. Buradan size hoşça kal diyeyim. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.